Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ee, pek istediğim gibi bir sonuç olmadığı için mezuna bırakacağım. O şekilde bunu söylemek istedim videoya girmeden önce. Bugün sizlere bir kitap alışverişi videosu. Bugün sizlere kitap alışverişi videosu çekiyoruz. Çok sesim çok kötü çünkü hastayım. Ya yaz günü hasta olmayı nasıl becerdim gerçekten bilmiyorum ama işte bu sınavı bekleyeyim, uyumayayım, cart curt derken sonunda hasta ettik kendimizi. Şimdi bugün sizlere aldığım kitapları göstereceğim. O zaman başlayalım. Saçım falan çok sıcak olduğu için toplu yani. Tipim çok dağınık, kusura bakmayın. Ama yapacak bir şeyim yok. Gerçekten bitmiş durumdayım yani. Evet, ilk kitabımla başlıyorum. Jason Thorne'u Sevmek. Bu arada bu kitap alışverişini bir dakika göstereyim. B K M'den yaptım ama yani beş bin yılda getirdikleri için aşırı sinirliyim. Şu an yabancı el yeri yüksek ihtimal kitap sepetinden falan alacağım. Çünkü B K M aşırı yavaş getirmeye başlamış. Bilmiyorum, biraz nazar değmiş sanki. Ucundan kıyısından. Evet, ilk kitabımız Jason Thorne'u Sevmek. Bu kitap çıktığından beri herkesin çok sevdiği ve çok övdüğü bir kitaptı. Özellikle Derya abla falan bu seriyi yabancı okumuştu sanırım ve çok beğendiğini söylemişti. Zaten Smut olan aşkımı herkes biliyor. Yani romantik komedi dalında da süper bir kitap olduğu için almak istedim. Bunu okuyacağım galiba şu an. Çok merak ediyorum ya. Sonraki kitabım Aşkla Randevu. Aşkla Randevu da e, aslında bu kitabı almamın sebebi tamamen baş karakterin doktor olması. Çünkü niye olmasın? Kalp atışını çok seven bir karakter olarak doktor ve avukatlara aşırı bir zaafım olduğu buradan yedi cihan tarafından bilindiği için artık bunun hakkında herhangi bir yorum yapmayacağım. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Biraz başladım aslında buna az önce. Ama yani gerçekten böyle bir delilik olamaz. beş saat ailesiyle olan diyaloglarını dinledim. Artık ailesinin saçmalıklarından çok sinirlendiğim için bıraktım kitabı yarıda. Olsun. Devam edeceğiz. Yarıda değil bu arada. on sayfa falan okumuşumdur. Bak. Kafayı, kafayı yiyorum. Bir kendi kendime hey heyleniyorum ya. Sonraki kitabım. Bu kitabı aşırı merak ediyorum. Aklından bir sayı tut. Ee, bu sanırım böyle biraz bilim kurgumsu, gerilimsi. Böyle değişik bir şeyler okuyasım vardı. Böyle beynimin yanmasını istiyordum. O yüzden bu kitap tam olarak beynimi yakacak bir kitap olduğu için aklımdan bir sayı tut aldım. Annem bu adamın çoğu kitabını okudu bu arada. Eğer bu kitabı aldığımı görürse yüksek ihtimal bana kız yani arkadaşlarına falan vardır annemin ama ben biliyorsunuz kitaplarının olmasını sevdiğim için bu kitabı aldım. Çok merak ediyorum. Bunu da bir önce okuyacağım. Sonraki kitabım. Sesim o kadar kötü ki yani hastalıktan ölüyor gibiyim ya. Oh, çok sıcak.
İçimizdeki Şeytan. Sabahattin Ali'nin Canım Ali'ye Ruhum Filiz ve Kürk Mantolu Madonna kitaplarını okumuştum. Ee, bir de ben de sanırım Kuyucaklı Yusuf falan var ama İçimizdeki Şeytan'ı okumak istedim çünkü çok merak ediyorum. Öyle. Sonraki kitabım, bu kitap çıktığı andan beri ben ve elli sekiz kişiliğim oturduk ve bu kitabı, bu kitabı almamanın stratejik olarak doğru bir karar mı yoksa yanlış bir karar mı olduğunu tartış-, tartıştık. Sonrasında, e, bu elli dokuz ben ve elli sekiz kişiliğim dediğime göre elli dokuz oy sonucunda hepimiz bu kitabı almanın, ma-, almanın mantıklı bir karar olduğuna kanaat getirerekten Icebreaker aldık. Evet efendim, doğru duydunuz. Icebreaker. Aslında bu kitap bence ben Olimpos yayını... Aa, ay çok tatlı. Ay yazısına bak, iğrenç bir yazısı var. Ay. Hannah Grace. Ana, He-, Hannah Grace yazarı değil mi lan? Hakikaten yazarıymış. Ay kadıncağızın yazısında pislik yazı dedim ya. Üf, neyse. Adama bakın. Adam devasa gibi bir şey yani. Şuna bakın. Kızcağız yanında küçücük kalmış yavrum ya. Of. Ay bunu mu okusam kız? O beş yüz altmış sayfa. Ya ben aslında, e, aşk kitaplarının çok fazla kalın olmasını tasvip etmiyorum. Çünkü gerçekten yani bir aşk kitabında maksimum neyi anlatabilirsin? Yani konusu sadece aşk olan bir kitaptan bahsediyorum. Hani içerisinde fantastik, gerilim ve bu tarz şeyler eklemediğin sürece bir aşk kitabının maksimum ömrü dört yüz sayfadır arkadaşlar. Eğer sen dört yüz sayfayı geçiyorsan o kitabın beğenme olasılığını düşürüyorsun demektir. Belki de kağıdın kalitesinden dolayı böyle gözüküyor. Allah! Açtığım sahneye bak. <laughs> Gülerken ölüyordum az önce. Ay ben bunu okuyacağım. Kaptan Nate. Allah seni iyi Allah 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 bayılırım. Nate ismini çok severim bu arada. Icebreaker okuyacağım şimdi hemen. Şu video biter bitmez hop hadi la la la. Ondan sonra diğer kitabım. Biliyorsunuz ben bu yazarı şu an göstereceğim yazar ama göstereyim önce ne tribe girdim ki. Layla, Colleen Hoover'ın bir kitabı. Bu kitap bayağıdan beri yurt dışında falan çok ünlü olan bir kitap ve herkesin okuduktan sonra psikolojisinin bozulduğu, kafayı yediği bir kitap. Ayrıca Colleen Hoover'ın Asla Asla kitapları tekrar basıldı ve ilk üç kitap birlikte basıldı. Yabancı Elyeli alırken yüksek ihtimal o seriyi de, o kitapları da alacağım. Çünkü çok merak ediyorum. Ekstradan alıp okuyup yorumlamayı istediğiniz kitaplar varsa onları da yazın, onları da alayım. Çünkü yani Y K S'ye tekrardan hazırlanacağımı biliyorsunuz. O yüzden hani en azından Ağustos'a kadar okumak istediğim tüm kitapları okuyayım ve Y K S'ye full motivasyonlu bir şekilde gireyim diye düşünüyorum. O şekilde yani. O yüzden, e, a-, okumak istediğim tüm kitapları alıp okuyacağım. Layla'yı aldım. Bunu da çok merak ediyorum. Bu da herhalde gerilimli merilimli bir şeylerdi sanki de.
E, paranormal. Bu kadın paranormal şeyleri çok güzel yazıyor ya bence. Tam bir manyak. Bak şuradan gözümsü bir şey var. Gözü de sevmem ki ya. Göz ve hareketleri beni korkutuyor. Küçükken ben Illuminati anlatmışlardı bize aşağıda otururken, tamam mı? Aşağıda benim, hep arkadaşlarım benden büyüktü. Illuminati anlattılar ve dediler ki Illuminati böyle duvardan çıkıyor. Ya size yemin ederim bir hafta boyunca duvarlara bakamadım ya. Şöyle geziyordum evin içinde. Ya hiç sevmiyorum o yüzden gözlü mözlü şeyleri ya. Sonraki ve son kitabım. Yalnız kitabın hasarına bak. Bu kadar da Vavel of. Süper bir şey değil mi? Ay bunu mu okusam kız? Sönmüş bir Aldebaran yıldızı dedi Kartal. Sesi yere düşen bir gerçekti. Bizim Aldebaran'ımız sönmüştü. Ya Allah aşkına bu Binnur, bu değişik tuhaf tuhaf isimleri nereden buluyor? Ne Kef, Rage, Nate, bir şey bir şey, Aldebaran. Yok neydi içinde bir sen, enge, yok engerek değil de. İçinde bir sen, neydi ya o şeyi? Diğer ismi? İçinde bir sen, engerek var, bir tane daha var. E, ikinci kitap nerede? Allah hem bismillah. Neyse bulamadık. Aa, cidden yok. İkinci kitabı ne yaptım ya? Ha şurada şurada durun bekleyeyim. Asreman'mış. Ya Rabbim ya. Aldebaran, Asreman. Bu şeyleri nereden buluyor bu kadın ya? Bu lafları, lafları, <laughs> kelimeleri. Ben bunu aslında Wattpad'de biraz başlamıştım. Ama çok beğendiğim için dedim ki bu kitap çıkar kesin. Ben bu kitap çıktığında okuyayım ve alayım yani. Direkt öyle düşünmüştüm. İlk iki bölüm falan okudum galiba. Çok sevmiştim ya. Bir de burada Kartal da kalp cerrahı mıydı, doktor muydu, neydi? Biliyorsunuz çok severiz. Doktorlar harikadır. Ay çok merak ediyorum gerçekten. Bu da herhalde seri olarak falan çıkar ya. Buraya burcunuzun takım yıldızını çizebilirsiniz. Ben burcumu bildim, kaldı takım yıldızı. Ya Rabbim ya. Devam edecek. Oha, bir şey söyleyeyim mi? Kitap Aa, altı yüz yirmi sayfaymış. beş yüz sandım dedim. beş yüz sayfa kitap ne kadar kalın gözüküyor demiştim. Binnur'un yazdığı en ince kitaplardan bir tanesi galiba bu. Evet dostlarım. Benim aldığım kitaplar bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, Y K S açıklanmadan önce gece çektiğim bir video var sohbet tarzında. Eğer o tarz bir video isterseniz onu da atabilirim. Çünkü ben seviyorum yani bu tarz böyle gerilen insanların konuşmalarını izlemeyi. Aha salağa bak ne kadar gerilmiş falan demiş. Şaka böyle bir şey demedim tabii de. Yani seviyorum. Belki siz de isterseniz böyle bir şey çekebil-, atabilirim o videoyu da.
Evet, bu kadardı videom. Dediğim gibi el yedi alacağım. El yedi bir okuma maratonu çekmeyi planlıyorum. Umarım siz de dahil olursunuz. Ama ben okuma maratonlarını bundan sonra çekmeden okuma maratonu çekiyorum duyuru falan diye yayınlamayacağım. Çünkü ben öyle yayınladığımda hiçbir zaman o okuma maratonunu yapmıyorum. Size de rezil kepaze oluyorum. Ben artık bu toplara girmem. O yüzden direkt okuyacağım, çekeceğim, size atacağım. Sesim o kadar iğrenç ki konuşurken sürekli detone oluyorum. Artık bunun için de kusura bakmayın. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Instagram hesabım auryeow. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Bay bay.